Neredeyim? Kayboldum zamanda. Sesimi duyan yok. Kelimeler bir yerlere çarpıp geri geliyor. Dünyam önümden koşuyor, ben mi öndeyim? Her şeye yetişiyorum, kendime yetişemiyorum. Rüyada mıyım? Paralel evrende miyim? Belki de durmalıyım. Geçip gidenler korkularım, endişelerim olmalı. Bir de beni duymayanlar. Geride kalanlar emeklerim, umutlarım. Bir kahve yapıp beklemeliyim. Dingin bir kafa ile. Her yudumunda farklı bir dünya kurgulamalıyım. Gitsin yetişemediklerim. Kendimden özür dilemeli, kendimi affetmeliyim. Hayata yeni başlıyor gibi. Taze duygular, umutlarla. Her anın tadını çıkararak, koşmadan, adım adım. Yeni bir yıl geliyor. Gitsin kötü olan ne varsa. Ben elimde kahvem, aşkla, sevgiyle, umutla başlangıç yapacağım mavi bir dünyaya.